Tekrar hoş geldiniz tüccarlar. Bugünkü videoda, şimdiye kadar gördüğünüz en doğru alış ve satış sinyallerini veren akıllara durgunluk veren 5 dakikalık bir scalping stratejisini paylaşacağım. Bu stratejiyi gerçekten anlamak için videoyu sonuna kadar izlediğinizden emin olun, çünkü alım ve satım sinyallerini onaylamak için iki farklı göstergeyi birlikte kullanacağız. Bu iki gösterge birlikte kullanıldığında hesap büyüklüğünüzü katlanarak artırma yeteneğine sahiptir. Öyleyse hiç vakit kaybetmeden ticaret görünümü grafiğimizi açalım. Bu yüzden ticaret görünümündeyim ve göstergelerimizi ayarlamayı bitirdiğimizde grafiğimiz böyle görünecek. Bunu 5 dakikalık bir ölçeklendirme stratejisi olarak söylediğim gibi, bu stratejiyi açıklamak için 5 dakikalık bir zaman diliminde bir Bitcoin grafiği kullanacağım. Bu strateji 1 dakikalık bir zaman diliminde de kullanılabilir, ancak 1 dakikalık zaman diliminde daha yüksek sesler nedeniyle doğruluk biraz azalacaktır. Bu ticaret stratejisini başka herhangi bir varlık veya piyasada kullanabilirsiniz, tek gereklilik işlem hacmi ve likiditedir çünkü gerçek dışı bir fiyat boşluğu veya teklif veren ve soran fiyatlar arasında büyük bir fark yaşamak istemiyoruz. Bu yüzden öncelikle bu göstergeleri grafikten hızlıca kaldıralım, böylece ayarları en baştan açıklayabilirim. Stratejimizin ilk göstergesini grafiğe eklemek için göstergeler bölümünü açacağız. Burada makine öğrenimi Lorentzian sınıflandırmasını arayacağız. Bundan sonra bu göstergeyi grafiğimize eklemeliyiz. Bu gösterge, makine öğrenimi algoritmasına dayalı olarak oluşturulmuştur, çünkü bu göstergenin de bir editör pik ödülü olduğunu görebiliyoruz. Yani bu gösterge grafikte böyle görünecek. Stratejimiz için sadece bu gösterge tarafından verilen al ve sat sinyallerine ihtiyacımız olacak. Öyleyse bu göstergenin ayarlarına erişelim, stil sekmesinde etiketleri ve ayrıca tabloları kaldıracağız. Bu gösterge, makine öğrenimi algoritmasına dayalı olarak oluşturulmuş çok güçlü ve gelişmiş bir göstergedir. Kısacası, makine öğrenimi Lorentzian sınıflandırma göstergesi, mevcut piyasa koşullarını sınıflandırabilen ve tüccarlar için eyleme geçirilebilir içgörüler sağlayabilen bir modeli eğitmek için geçmiş piyasa verilerini kullanarak çalışır. Bu göstergeyi stratejimizde nasıl kullanacağımızı bu videonun ilerleyen bölümlerinde göreceğiz, ondan önce stratejimizin ikinci göstergesini ekleyelim. Bu arada, fiyatları kendiniz analiz etmek istemiyorsanız, ücretsiz Telegram grubuma katılabilirsiniz. Burada açtığım alış ve satış pozisyonlarını günlük olarak paylaşıyorum. Bağlantı bu videonun altındaki açıklamada yer alıyor. Bu yüzden göstergeler sekmesini tekrar açacağız, arama sekmesinde basit sinir ağı dönüştürülmüş RSI'yi arayacağız. Bu gösterge aynı zamanda RSI'nin geliştirilmiş bir versiyonu olan gelişmiş bir göstergedir ve basit sinir ağı yumuşatma tekniğine dayalı olarak oluşturulmuştur.
Bu gösterge aynı zamanda orijinal RSI'den önemli ölçüde daha iyi performans gösteren çok güçlü bir göstergedir. Önceki videomda bu göstergenin tam kullanımını ayrıntılı olarak anlattım. Kanalımdan izleyebilirsiniz. Bu video için bu göstergeyi nasıl okuyabileceğimizi hızlıca görelim. Bu iki çizgi merkezden iki standart sapma uzaklığındadır. İstatistiksel ilkelere göre verilerin %95'i bu iki çizgi arasına düşer. RSI çizgisi kesiştiğinde ve bu standart sapma çizgisinin üzerine çıktığında, tıpkı burada olduğu gibi, momentumun yavaşlaması veya fiyatın tersine dönmesi olasılığı yüksektir. Yani bu stratejide RSI çizgisinin bu çizgiye veya bu çizgiye ulaşmasını bekleyeceğiz. Bu iki seviye sırasıyla aşırı satım ve aşırı alım bölgeleri olarak kabul edilir. Merak ediyorsanız, bu göstergedeki RSI çizgisi Heikin Ashi mumları kullanılarak gösterilir. Bu göstergenin mükemmel bir özelliğidir çünkü momentum değişikliğini minimum miktarda gürültüyle izlememize yardımcı olacaktır. Yani aşırı alım seviyesinde RSI'ye sahip olduğumuzda, mumların mor renge dönmesini bekleyeceğiz. Bu örnekte burada mor renge döndüğünü görebilirsiniz. Heikin Ashi mumları mor renkte olduğunda ve makine öğrenimi Lorentzian sınıflandırma göstergesi bunun gibi bir satış sinyali verir. Bir satış pozisyonu girebiliriz. Ancak burada dikkate alınması gereken önemli bir şey, bir satış sinyali aldığımızda, Heikin Ashi mumlarının renginde bir değişiklik olmaması gerektiğidir. Ve tam tersi kurallar, bu stratejiyi kullanarak bir alım-satım işlemi açmak için çalışır. Artık bu iki göstergeyi stratejimizde nasıl kullanacağımızı bildiğimize göre, bu stratejiyi kullanarak bir alım-satım işlemine girmek için tüm kuralları gözden geçirelim. Bitcoin ve diğer kripto para birimlerini hangi borsada alıp sattığımı merak ediyorsanız, bu videonun altındaki bağlantıya basabilir ve Bybit'e göz atabilirsiniz. Bu platformda, banka hesabınızdan kolayca para yatırabilir ve 150'den fazla kripto para biriminde işlem yapabilirsiniz. Daha da hızlı kar elde etmek için işlem yaparken 100 kata kadar kaldıraç kullanabilirsiniz. Ek olarak, aynı anda birden fazla kripto para birimine göz kulak olmak için 4 fiyat düzeni kullanabilirsiniz. Siz de bu borsada işlem yapmak istiyorsanız, bu videonun altındaki bağlantı aracılığıyla Bybit'i ziyaret edin çünkü bağlantı aracılığıyla 30,033 dolar a kadar para yatırma bonusu alacaksınız. Dolayısıyla, bir alım-satım işleminin geçerli olması için, öncelikle RSI sinir ağı göstergesinin aşırı satım seviyesine girmesini bekleyeceğiz ve ardından rengini mordan yeşile değiştireceğiz. Tıpkı burada yaptığı gibi. Ardından, makine öğrenimi Lorentzian sınıflandırma göstergesinin bir satın alma sinyali vermesini bekleyeceğiz. Ve bu süre zarfında Heikin Ashi mumlarının yeşil renkte kaldığından ve orada renk değiştirmediğinden emin olmalıyız.
Dolayısıyla, bu koşullar karşılanırsa, bir sonraki mumda bir satın alma pozisyonu açabiliriz. Satın alma pozisyonumuz açıldıktan sonra, stop loss'ımızı son düşük salınımda ayarlayacağız. Ve kar alma hedef seviyemizi 2 olarak belirleyeceğiz. Şimdi fiyatın kar alma hedefimize ulaşıp ulaşmayacağını görelim. Şimdi başka bir alım satım örneği üzerinden gidelim. Burada aşırı satım alanına girdiğim reyleri görebilir ve ardından rengini mordan yeşile değiştirebiliriz. Bundan sonra burada bir satın alma sinyali aldık. Böylece burada bir satın alma pozisyonu açabiliriz. Stop loss'ımız son zamanların en düşük seviyesine ayarlanacaktır. Ve risk, ödül oranı aynı kalacaktır. Umarım bu stratejiyi kullanarak bir alım-satım işlemine girme kurallarını anlamışsınızdır. Oldukça basit bir stratejidir, ancak aynı zamanda çok iyi bir doğruluk oranına sahiptir. Şimdi bu stratejiyi kullanarak bir satış ticaretine girme kurallarını gözden geçirelim. Fiyatları kendiniz analiz etmek istemiyorsanız, ücretsiz alım ve satım sinyalleri almak için Telegram grubuma katılabilirsiniz. Bağlantı bu videonun altındaki açıklamada yer almaktadır. Dolayısıyla, bir satış ticaretinin geçerli olması için, öncelikle RSI sinir ağı göstergesinin tıpkı burada olduğu gibi aşırı alım seviyesinde olmasını bekleyeceğiz ve ardından rengini yeşilden mora değiştireceğiz. Bu koşul onaylandıktan sonra, makine öğrenimi Lorentzian sınıflandırma göstergesinden bir satış sinyali bekleyeceğiz. Ve tıpkı alım-satım işlemlerinde yaptığımız gibi, bu süre zarfında Heikin Ashi mumlarının mor renkte kaldığından ve orada renk değiştirmediğinden emin olmalıyız. Dolayısıyla, bu koşullar karşılanırsa, bir sonraki mumda bir satış pozisyonu açabiliriz. Satış pozisyonumuz açıldıktan sonra, satış işlemleri için, stop loss'ımızı son salınımın en yüksek seviyesine ayarlayacağız. Ve kar alma hedef seviyemizi 2 olarak belirleyeceğiz. Şimdi fiyatın kar alma hedefimize ulaşıp ulaşmayacağını görelim. Bir satış ticareti örneğinden daha geçelim. Burada görebileceğimiz gibi bazı durumlarda, ilk koşulumuz tam burada yerine getirildi, ancak çok geç bir sinyal aldık ve bu süre zarfında Heikin Ashi mumunun rengini birkaç kez değiştirdiğini görebiliriz, bu nedenle bu olursa bir alış veya satış ticaretine girmeyeceğiz. Yani burada yeşil renkli Heikin Ashi mumlarının piyasa aşırı alım bölgesine ulaştıktan sonra mor renge dönüştüğünü görebiliriz. Ve bundan hemen sonra bir satış sinyali aldık. Ve bu süre zarfında Heikin mumlarının orada renk değiştirmediğini görebiliriz. Böylece burada bir satış ticareti açabiliriz. Umarım bu stratejiyi kullanarak bir alım-satım ticaretine girmek için tüm kuralları anlamışsınızdır. Lütfen bu strateji hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. Ayrıca lütfen bu videoyu beğenin ve ayrılmadan önce kanalıma abone olun. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.